Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cevizli güllaç tarifim olacak. Malzemelerim sırasıyla 1 paket güllaç, 4 su bardağı toz şeker, 10 su bardağı süt, arası için kırılmış ceviz ve üzerini süslemek için vişne kullanacağım. Sütlü sosumu hazırlarken de ılık bir şekilde şeker eriyecek kadar sütümü ılıttım. İçine de bir paket vanilya ilavesiyle birlikte hazırladım. İsteğe göre isterseniz gül suyu kullanabilirsiniz veya vanilya kullanmaz sade yapabilirsiniz. Yapacak, deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.